Lezzet Testi kanalımıza yepyeni lezzetler keşfetmeye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de Feast Combo kovayla karşınızdayım. Ben bunun soğan halkalı olan çeşidini aldım. Normalde iki çeşidi var. Bir tanesi klasik, bir tanesi de bu soğan halkalı olan. Migros marketlerden almıştım. Üstelik de indirimdeydi. Yanlış hatırlamıyorsam otuz lira yerine yirmi dört doksana aldım bu kocaman kovayı. Yaklaşık yedi yüz kırk gram. Klasik olanı sekiz yüz gram. Onda üç çeşit var. Bunda ekstradan soğan halkası var. Fakat gramajı yedi yüz kırk gram. Fiyatları aynı. Vakit kaybetmeden ben bunu açayım arkadaşlar. İçerisinden çıkanların direkt ben size isimlerini söyleyeyim, olur mu? Ha, kolay açıldı. Şimdi içinde ne var ne yok hep beraber bakalım. Çıtır kaplamalı piliç filetolar, daha doğrusu piliç tenders olarak geçiyor. Bu ilk çeşidimiz. Hemen arkasında şöyle çıtır soğanlar geliyor. Dondurulmuş soğan kroket. Yine çıtır kaplamalı. Ve kaç taneymiş? iki, dört, on tane arkadaşlar. Fena değil bence. Güzel bir sayı. Ve en çok merak ettiğim churros kesim patatesler. İyi. Yani bayağı şey, az değil. Bence miktarı fena değil. E, churros kesim patatesler bakın böyle çizikli çizikli oluyor kesimleri. Bunu çok merak ediyorum gerçekten. Hatta ilk önce patatesin tadına bakabilirim. Ve barbekü soslu, ne deniyor buna? Piliç şat. Barbekü soslu piliç şatlar. Bayağı yine çıtır kaplamalı ve ısıl işlem görmüş. Ben şimdi bunları iki yüz yirmi derecede önceden ısıttığım fırınıma götürüyorum. Sonra tekrar burada buluşuyoruz. Evet, soğan halkalı Feast Combo menü işte hazır. Tam yirmi dakika boyunca şöyle ketçap mayonez de getirdim. yirmi dakika boyunca önceden ısıtılmış fırında güzelce pişirdim. Ve hatta en sevdiğim içeceği de getirdim. Şimdi hemen ilk önce içeceğimi açacağım. Hatta bardak da getirdim rengini görelim diye. Gerçi rengi çok açık oluyor ama bu benim arkadaşlar <laughs> en yeni favorilerimden bir tanesi. Özellikle aroması muhteşem oluyor. Çok güzel. Ya bunu acaba ayrıca bir videoda incelesek mi? Her neyse, Instagram takipçilerimiz bilir. Orada, e, küçük bir kısa videosu var bu içeceğin diyorum ve hemen Feast Combo'ya geçiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, daha önce de yine bir kova denemiştik fakat, e, bunun kadar başarılı bir kova gördüğümü hiç hatırlamıyorum. Özellikle şu churros kesim patateslerin güzelliği. Bu arada hepsi çıtır çıtır oldu. Çok enteresan. Yani hiç mi kendinden geçmez bir tanesi? Yani yağ bile sürmedim ki üstüne azıcık yağlarsanız daha da çıtır çıtır olur. Soğan halkası bile çıtır çıtır. Barbekü soslu tavuk <laughs> bayağı çıtır. Hangisinden başlasam tadım testine? İlk önce patatesten başlayacağım. Şöyle ketçap mayonez de hazır getirmişim. Churros kesim Patates kızartmasından şöyle hemen bismillah deyip deniyorum. Şöyle bolca da sos alayım. Bismillah. Hemen şöyle bir yudum da üzümlü gazozumdan alacağım. Eğer <laughs> Japonya'ya gitmeden Japonya'dan bir şeyler tatmak istiyorsanız arkadaşlar bu gazozu alabilirsiniz. Ve barbekü soslu piliç topları. Yine bir merak ettiğim. Ben normalde barbekü sos sevmem. Fakat bunun lezzeti nasıl bakalım. Eğer bunu beğenirsem bravo diyeceğim. Kocaman bir bravo. Bismillah. Hmm. Çok şaşırdım. Hemen sizinle paylaşacağım. Barbekü soslu piliç toplarının tadı neye benziyor biliyor musunuz? Amerikan salatalı sosisli sandviçe benziyor. Eğer siz de bu Feast Combo kovayı deneyip e, bu şu an bu videoyu seyrediyorsanız lütfen bana yorumlarda yazın. Amerikan salatalı sosisli sandviç, içinde turşu da olacak. Aynı onun tadı değil mi? Aynı onun tadı. Normal klasik bildiğimiz o tütsülü yanık barbekü sostan değil. Öyle olsaydı ben sevmezdim zaten. Şu an hayran kaldım şuna. Şuna hayran kaldım ve tenders'a geçiyorum. Bakalım bunu beğenecek miyim? Dışı çıtır çıtır. Bismillah. Arkadaşlar tenders'a özel bir aroma ya da özel bir tat lezzet yok. Klasik çıtır tavuk diyebiliriz. Barbekü şu an için hala favorim. Churros kesim patates keza. Şimdi sıra geldi soğan halkalarına. Soğan halkaları bakın bayağı bir çıtır. Üstelik hiç öyle yağlı da değil. Hemen tadım testine başlıyorum. Şöyle ketçap mayonez karıştırayım. Bismillah. Hmm. Kamerayı kapatıp dayanamayıp bir tane daha soğan halkası yemiş olabilirim. Haklısınız. Çünkü tadı gerçekten enfes olmuş. Neye benziyor hemen söyleyeceğim. Bu zincir hamburgerciler var ya. Bildiğiniz oradaki soğan halkalarının lezzetini düşünün. Fakat daha az yağlısı. O yüzden çok beğendim bunu. Şimdi size favorilerimi söylüyorum. Kesinlikle bir numarada barbekü soslu piliç topları. Pardon, piliç şat. Şatlar efsane olmuş. Birinci favorim bu. İkincisi soğan halkası. Tamamen o zincir meşhur hamburgercilerin soğan halkalarının tadında. Üstelik daha az yağlı ve daha çıtır. Hem de bayağı çıtır. Yani bakın şöyle sesini duyun. Bakın çıtır çıtır. Üçüncü olarak churros kesim patatesler. İçleri dolu dolu. Yani böyle işte dışı sert kurumuş, içi az değil. İçi de güzel, dışı da güzel. Tamamen yiyebiliyorsunuz. Hatta şöyle bakın. Bakın yani içleri şöyle dolu dolu dediğim gibi. Ve son olarak <laughs> tenders'lar. Yani neden e, en son en sonuncu bu oldu bilmiyorum ama yani özel bir aroması yok. Klasik bildiğimiz tavuk tadını alabiliyorsunuz. Fakat dışının çıtırı falan bayağı iyi.
Evet, on üzerinden bir puanlama yapacağım. Şu anda masada yer kalmadığı için dizemiyorum puanları ama. Bu arada sizler kaç puan veriyorsunuz? Lütfen benimle paylaşın. Bu kovayı deneyenler beğendiler mi? Fikirlerini, yorumlarını merak ediyorum. altı değil. yedi puan değil. sekiz mi acaba? Değil. dokuz mu? Evet, dokuz. Arkadaşlar Feast soğan halkalı komboya ben on üzerinden rahat rahat dokuz puan veriyorum. İnanılmaz beğendim. Neden on değil dokuz? Şundan biraz daha tuzlu olabilirdi. <laughs> Yani tuzu bayağı hafif. E, o yüzden dedim mayonezin tuzuyla dengelemeye çalıştım. Tuzu biraz bence hafif olmuş. Kesinlikle indirime bitmeden stok yapabileceğim bir ürün bu. Evet. Beni izlediğiniz için, damak tadıma güvendiğiniz için sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Sizleri çok seviyorum. İstek videolarınızı her zaman bana yorumlarda yazabilirsiniz. Ya da Instagram adresimizden D M olarak da yollayabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.